Akrep ve yükselen akrepler arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın yirmisine kadar gündeminizde aşk hayatınız var. Biraz daha böyle flörtünüzle ilgilendiğiniz, belki yeni bir ilişkiye başladığınız, belki olan ilişkinizi bitirdiğiniz, kendinizi bu anlamda böyle hani keyifle oyaladığınız zamanlar diyelim ama maalesef bu keyif çok uzun sürmüyor. Çünkü biz iki Mart'ta bir Venüs Retrosu yaşayacağız. Ve siz bu Venüs Retrosu'nu günlük hayatınızda yaşıyorsunuz. Bu ne demek? Sorumluluklarınız sizi yorabilir. Bu anlamda biraz canınız sıkılabilir. Günlük aksayışınızın bir tık böyle ertelendiği, yavaşladığı sorunlarla karşılaştığınız bir dönem. Ertelediğiniz bir hastalığınız, bir rahatsızlığınız varsa bunların ortaya döküldüğü bir dönem. Ya da mesela günlük işte beraber çalıştığınız insanlar, güvendiğiniz insanlarla alakalı problemler yaşadığınız bir dönem. Ertelediğiniz hastalığınız var ise bunların da su yüzüne çıktığı bir dönem olacak. Çünkü on altı Mart'ta biz Merkür'ü Koç burcunda retro yaparken görüyoruz. Bu da aynı yerde, yani iletişim kopuklukları, kendinizi anlatamamak, eskiden beraber çalıştığınız insanlarla tekrar görüşmek, günlük hayatta kullandığınız aletlerinizin bozulması, telefondu, bilgisayardı vesaire gibi, ev içinde kullandığınız eşyalarınızın bozulması gibi gibi gündemleriniz olabilir ama sağlık çok önemli, lütfen dikkat edin. Yani es geçmeyin herhangi bir sıkıntınız olursa. Ve ayın on dördünde bir ay tutulması yaşayacağız. yirmi üç derece Başak Burcu'nda artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var ise siz bu tutulmadan direkt etkileniyorsunuz. Peki hangi konularda etkileniyorsunuz? Sosyal çevrenizde. Yani bazı arkadaşlıklar bitebilir, bazı hayaller, hedefler değişebilir, bazı yenilikler yapılmak istenebilir. Kendinize yeni hedefler koyabilirsiniz. Ama sosyal çevrenizi biraz elimine ettiğiniz, biraz ayıkladığınız bir dönem. Kazancınızla alakalı da bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Tutulma altı aylık bir dönemi kapsıyor. Bu dönemde hani hedefleriniz, hayalleriniz güncellenecek, bilginiz olsun ve yirmi dokuz Mart'ta dokuz derece Koç burcunda biz bir tutulma yaşayacağız. Artı eksi üç derece de gezegeniniz varsa siz bu tutulmadan da etkileneceksiniz ama güneş tutulması iyiliktir, yeniliktir, yeni başlangıçtır. Ve siz buna göre yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir projeye, yeni bir ne bileyim çevreye. Hep yeniliklerin olduğu bir dönem olacak sizin için. Belki evcil hayvanınız yok, hayvan sahiplenmek isteyeceksiniz. Belki bir rahatsızlığınız var, bunun çözümü gelecek size. Sağlıkla alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız ama bu tutulmayla beraber sizin sorumluluklarınız ve yoğunluğunuz artacaktır. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.